Yani LİVERPOOL'U YENMEMİZ BİR MUCİZE. LİVERPOOL'U yendiysek Beşiktaş'ı ezeriz. Yine Sami Yen'deyiz. Lemina iyiydi. Icardi yine coşturdu, gol atamadı. Osimhen sakatlandı, üzüldük ama her zamanki gibi we are the best Galatasaray. LİVERPOOL'U ezdik. Bu bir mucize. Son kapanışımda we are the best. We are the best. We are the best Galatasaray. We are the best. We are the best. We are the best Galatasaray.
We are the best. Cumartesi Beşiktaş'a koyacağız.
Goodbye Liverpool. Öyle işte.
Çok fazla söze gerek olduğunu düşünmüyorum. Sesimden de anlaşılıyordur. Taraftarlar olarak gerçekten %100'ümüzü verdik. Ses kalmadı zaten. Ben maç içinde bayılacak duruma kadar geldim. İnşallah. Gerçekten takımı tebrik ediyorum. Öyle bir enerjiyle çıktılar ki bize gerçekten Galatasaray'ın değiştiğini gösterdiler geçen haftaki maçtan sonra. Tebrik ediyorum. Bundan sonra önümüz açık inşallah Avrupa'da. Bu şekilde devam. Taraftarda teşekkür ediyorum. Gerçekten müthiş destek verdiler. Okan Buruk oley. Beşiktaşlılara gelsin bu arada.
Fenerbahçe taraftarı selektör yapıyordun. Aldın mı selektörü? Aldın mı lan?
Ya gerçekten inanılmaz bir maçtı. Buradan Fenerlilere tek diyeceğim şey şu. Fener kendi dertleri biz oluruz. Biz Liverpool'a dert oluruz.
Merhaba, bugün çok mutluyuz. Ya Beşiktaş'ı boş ver. Beşiktaş takım mı ya?
Biz Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
Oğlum, Ardun!
Bir dakika.
Oğlum biz LİVERPOOL'U yendik lan.
Liverpool Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
Oğlum boru değil lan, LİVERPOOL'U yendik.
Onlar düşünsün.
We are the best Galatasaray. We are the best. We are the best Galatasaray.
Hollanda'dan geldik. Vallahi böyle bir hayat yok ya. Çok şahane şahane.
Yani çok iyi mücadele ettiler. Hak ettik. Yani sorma ispat etme şansım olsa Alanya maçından önce de yeneceğiz dedim. Alanya maçında kötü futboldan sonra da yeneceğiz dedim. Bu akşam buraya yeneceğiz diyerek geldim.
Herkes yok 5 atar, yok 10 atar Liverpool. Liverpool'sa biz de Galatasaray'ız. Var mı bu kadar? Bu kadar. Her zaman da biz burada galip geleceğiz.
İyiydi. Yani gerçekten İlkay Singo çok iyiydi. Uğurcan Çakır da çok iyiydi. İnşallah gruplardan çıkacağız.
En büyük cimbom. Hayatını bekliyorum. Kim gelirse gelsin başkan. Alayına gider.
Babayla zor yarışırlar.
Galatasaray kazanmayı bildi. Şampiyonluk bizim.
UEFA'da da ilerleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde de ilerleyeceğiz. İnşallah Şampiyonlar Ligi şampiyonu da olacağız. Türkiye'ye bu gururu yaşatacağız.
Ve bizi Avrupa geliyoruz. Diyordu ya. Okan duyuyor musun suyun sesini? Geliyoruz. Bekleyin bizi, bekleyin.
Hoş bulduk. Gelirken dedim ki 1-0. Tamam mı? Yeneceğiz dedim. Buraya elimiz boş dönmedik. Ayağımızın tozuyla geldik. Kesinlikle. Yendik. Şimdi evimize gidiyoruz abi. Sırada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sırada kim var? Sırada kim var abi? Beşiktaş var. O Beşiktaşlara sesleniyorum abi. Alayı gelsin. Biz buradayız. Gelsinler abi. Biz buradayız.
Biz her zaman
Şampiyon Galatasaray abi. Kendinize iyi bakın.
Okan! Okan! Bir Liverpool, Real Madrid gelsin yenemez bizi abi. Anladın mı abi? Biz zaten
Atletico var, Atletico. Babaları gelsin.
Teker teker gelsinler. Hepsini yeneceğiz. Allah'ın izniyle.
Abi ben Galatasaraylı bir çocuk olarak takıma şans bile vermiyordum. Beraberliğin bile çok zor olduğunu düşünüyordum. Maça geldik, babam son anda bilet buldu bugün. Okuldan geldiğimizde bana söyledi. Abi maça gittik. Var ya bir atmosfer var. Hayatımda gittiğim en iyi maç olabilir. Teşekkür ediyorum Galatasaray Okan Buruk'a. Oyuncularımıza teşekkür ediyorum. Sırada Atletico Madrid var. Welcome to hell.
Şimdi en büyük Galatasaray, ilk önce onu söyleyeyim. Maçta iki kere altıma sıçtım, onu söyleyeyim. Çok iyi oynadık. Hayatımda gördüğüm en iyi Galatasaray'da, onu söyleyebilirim.
Lay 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 lay.
İsmail Jakobs çok iyi oynadı. Singo çok iyi oynadı. Osimhen'in o penaltı çok iyiydi. Bir de o son penaltı iptal oluyor. Ben orada büyük bir oh çektim. En büyük Galatasaray.
Her zaman Türkiye'nin en büyüğü, dünyanın da sayılı takımlarından birisi.
Kimsenin beklemediği bir sonuçtu. Haftalardır işte Fark yiyecek gibi.
Kime göre? Kime göre? Bize göre değil. Buradaki 40 bin insana göre değil.
Koyduk! Kadıköy'den! Buradan mil koyuyoruz. Kadıköy'den ses çıkıyor.
Avrupa, Avrupa duy sesimizi. İşte bu Cimbom'un ayak sesleri. Çok güzeldi, çok keyifliyiz, çok mutluyuz. İyi akşamlar.
Kardeşim bize bu maçı mı seçtin diyenlere tarihi bir maç. Tarihi bir maça geldik. Galatasaray'ın ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Erden Timur'un dediği gibi tabuta kafa atar, çıkar seni o tabuta gömer. Hepinize teşekkür ediyorum. En büyük Cimbom.
Hani var ya baklava var ya, ben Hataylıyım. Künefe var ya, aynı künefe gibi. Ye ye doymuyor.
Ya peki haftalardır işte Galatasaray fark
İşte maalesef Okan Buruk'un karnesi Avrupa'da biraz kötü olduğu için o yüzden bu maçı galibiyetle almamız mükemmeldi.
Her zaman olduğumuz gibiyiz. Geldik yani. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardayız. En son en güzel takımımızı, futbolumuzu oynadık sonunda nihayet. Bundan sonrasına bakacağız. Beşiktaş'ta yenip açık ara gideceğiz inşallah.
Galatasaray bugün Beşiktaş'ın da kanını yerde bırakmadı. Liverpool'un da ezdik. Hani geçen hafta diyorlardı ya, Okan gel diyorlar. Gelin gelin buraya geleceksiniz. Burada da sizi ezeceğiz. Aynı Liverpool nasıl ezdik, Beşiktaş'ı da ezeceğiz. Okey?
Beşiktaş, Liverpool 8, Galatasaray bir tane koydu hepinize. Geçmiş olsun kardeşim.
Nerede oğlum bu selektörcüler? Hani selektör yapıyordunuz? Gelin koyup. Bak dize getirdiğimiz takıma bakın. Sizi de s**eceğiz. Bekleyin.
Bugün çok güzeldi. Singo'nun mücadelesi özellikle Davinson'un mücadelesi çok güzeldi. Takım olarak oynadılar. Bireysel yeteneklerin dışında bir futbol izledik biz bugün. Gayet güzeldi. Mutluyuz, sevinçliyiz. Sen ne demek istiyorsun?
Aynen öyle. Ben de katılıyorum. Gerçekten tebrik ediyorum bütün takımı.
Bugün ayrı bir savunma ve hak edilen bir galibiyet aldık. Çok mutluyuz. Torreira, Lemina, herkes iyiydi.
Liverpool'a karşı güzel bir galibiyet aldık. Osimhen'in golü de çok güzeldi. Başarılar diyorum. Böyle devam etmesini diliyorum.
Galatasaray oynaması gerektiği gibi oynadı. Yıllarca hep bizden daha güçlü takımlara biraz daha atak futbol oynuyorduk. Bu sefer daha normal, yerinde, defans ağırlıklı, panik yapmadan skoru bulduktan sonra sonuca vardık yani. Zaten Galatasaray'ın bundan sonra oynama şekli çok büyük maçlarda bu şekilde olmalı. Ön alan baskısını ona göre biraz daha zayıf rakiplere karşı en azından Şampiyonlar Ligi'nde yapmak gerekiyor. Takımı canı gönülden tebrik ederiz. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde de bir üst tura çıkarız. Taraftarımıza armağan olsun güzel galibiyet. Çok teşekkür ediyoruz.
Galatasaray her zamanki gibi Avrupa Fatih olduğunu bir kere daha kanıtladı. Okan Buruk'a da sonuna kadar güveniyoruz. Bu yolun sonu şampiyonluk hem Avrupa'da hem ligde. Beşiktaş, kork bizden Beşiktaş.
Bizim korkumuz yok kardeşim. Korkumuz yok. Ne Beşiktaş?
Canını yerim. Okan Buruk istifa diyenlere yazıklar olsun.
Sokan Buruk.
Okan Buruk değil. Eyşan Aktürkoğlu'na gelsin. Eyşan Aktürkoğlu. Nedir biliyor musun? Gitti Fener'e, bizi sattı.
Geldik. Beşiktaş.
Bizi sattı, Fener'e gitti. Bir tane top oynayamıyor. Çeviremiyor. Aktürkoğlu, Eyşan Aktürkoğlu. Bunun adını öyle koyduk biz.
Hani 8 olurdu? 9 olurdu. Ne oldu? Oldu mu? Bir oldu, bizim oldu. Bu kadar basit.
18 diyorlardı.
Galatasaray'ın kim olduğunu bugün tüm Türkiye'ye gösterdik. O Türk düşmanlarına gelsin bu galibiyet. Türk düşmanlarına.
Çoktandır maça gelemiyordum. Fırsat bulamamıştım. Bize güvensinler. Bu takım ileride ilk 8'e iyice girecek ve adımızı yazdıracağız.
Bir hafta boyunca bizimle dalga geçen herkese teşekkür ediyorum. Hadi yatın uyuyun. Hadi bay bay.
8 Osimhen bekliyoruz. Sergen!
Okan! Okan! Adamsın Okan!
Galatasaray çok iyiydi. Ben Frankfurt'ta maçtaydım. Orada çok kötü oynadık ama burada çok iyiydi. Yani Sané'nin oynamaması müthiş oldu. Tebrikler Galatasaray.
Bence olduğumuz yerdeyiz ama gerçekten büyük takıma büyük oynuyoruz. Bu kadar basit. Küçük takımı da küçüğe alıyor. Ama bundan sonra ciddi oynamamız lazım. 3-0, 5-0 yenmemize gerek yok. 3 puan. Bitti.
Çok akıllı oynadık. Çok akıllı oynadık.
Çok akıllı.
Çok akıllı oynadık.
Okan ilk defa düzgün değişiklik yaptı.
Buradan Okan Hoca'ya sesleniyorum. Bugün çok iyi maç çıkarttın. Çok güzel kadro kurdun. Sané'yi de bir daha oynatma zaten. Bak. Özgürlüğümüze Az sonra. Şuna bir konuşayım. Icardi valla çok kilo almış. Biraz zayıfla abi. Osimhen çok iyi goller atsaydı şu anda 3-4-0 biterdi değil mi? Doğru söyle. Valla. Abi gel sarılalım.
Bugün Galatasaray bu sezonun 8. maçı ilk defa Galatasaray gibi oynadı. Bu Galatasaray seyircisi bugün ilk defa vardı sahada, statta varlığını hissettirdi. Seyirciyle bir düşünüp bu maçı aldık. Çok önemli bir 3 puan. Belki de Eintracht Frankfurt'ta ki kaybettiğimizi bundan lig başlamadan Şampiyonlar Ligi herkes Liverpool'a da City'ye de 0 diyordu. Böylelikle Eintracht Frankfurt'ta kaybettiğimiz 3 puanı da çok değerli bir 3 puan aldık.
Sıra sende Beşiktaş!
Abi biz 7'de 7 yapınca eleştiriyorduk. Bunun için eleştiriyorduk. Ses kalmadı. Maçı seyirciyle aldık. Bu mücadeleyi yapsınlar, isterse her maçı yenilsinler. Biz başka bir şey istemiyoruz. Biz onun için eleştirdik bu takımı. Helal hoş olsun, sesimiz gitti. Başka bir şey istemiyoruz biz bunu.
Selektörcü Mülayim var biliyorsunuz. Ona selam olsun.
Seyrettiğim en güzel maçtı bu sene. Umarım böyle devam eder.
Tüm Türkiye armağan olsun. Allah razı olsun Galatasaray futbolculardan. Çok mutlu ettiler bizi. Bizden 5 tane 6 tane mağlubiyet bekleyen arkadaşlara da armağan olsun. Bu Türkiye'nin zaferi yani. Allah'a emanet. Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bugün inandım ki hep söyleniyor ya Allah Galatasaraylı diye. Gerçekten Allah Galatasaraylı olduğuna 88. dakikada inandım. İyi ki var. Çok şükür ki Galatasaraylıyız.
Şampiyonlar Ligi'ne burada ilk gelen maçım. Bunda galibiyetle bitirdim. Şimdi sınıfta herkese hava atma zamanı.
Fark yiyeceğimiz bekleyen kanatlılar. Selam olsun hepinize. 8 yiyeceğimizi sanıyordunuz. Geçmiş olsun. Hayaller.
Her zaman her yerde Galatasaray farkını ortaya koyar. Koymuştur da. Okan Buruk da bütün olumsuz maçlardan her zaman en iyisiyle çıktı. Yine bugün de bize bunu yansıttı. Her zaman da Okan Burukçuyuz. Her zaman her yerde de söyledik. Okan Buruk her zaman olumsuz maçlardan da en güzel şekilde çıktı.
Eksiklerimiz vardı. Yani tabii kabul ediyoruz eksiklerimizin olduğunda. Ama terimizin son damlasına kadar sahada da tribünde de savaştık, kazandık.
Bu galibiyetimiz bütün taraftarlarımıza gelsin. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne gelsin. Yalnız Fenerbahçelilere, Beşiktaşlara gelmesin. Onlar hak etmiyorlar abi böyle galibiyetleri. Onlar gitsinler Liverpool'u desteklesinler. Biz ama sonuna kadar Türk takımlarının arkasındayız. Bu galibiyeti de dediğim gibi bütün Türk taraftarlara armağan ediyoruz.
Baba, Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarına gelsin dedin ya. Sıkıntı yok. Fenerbahçe Nice'le oynayacaksın ha, Nice'le. En büyük Nice. En büyük Nice. Fenerbahçe. Rum'la oyna, Rum'u destekliyorum. Ermeni'yle oyna, Ermeni'yi destekliyorum. Yunan'la oyna, Yunan'ı destekliyorum lan. Destekliyorum kardeşim. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray. Türkiye Cumhuriyeti Galatasaray. Başka yok. Galatasaray taraftarı. Okan Buruk'u benimseyin kardeşim. Bak Okan Buruk gerçekten kaliteli bir adam. Şu anda yendi diye demiyorum. Ben Okan Buruk'u en baştan beri eleştirenlerden değilim. Her zaman koruyanlardanım. Hata yapıyor mu? Yatıyor. Yapıyor. Hataları da olacak. Fatih Terim 4 sene üstü şampiyon yaptı bizi. 4. sene sonunda UEFA Kupası'nı aldık. Doğru mu? Doğru. Okan Buruk 3 sene üstü yaptı. Ya 100 küsür maçtır 7 mağlubiyetimiz yok. Müthiş bir başarı. Rekor üstüne rekor kırıyorsun. Hata olacak. Yapacak hata. Alanyaspor maçında kötü oyun 3 puan. Ama ne oldu? Şampiyonlar Ligi. İşte bak örnek bu. Okan Buruk'un kalitesi buradan çıkıyor ön plana. Ya Okan Buruk'u biraz daha, biraz daha, biraz daha benimseyelim. Ya kabullenelim. Kötü bir adam değil. Gerçekten Galatasaray için varını yoğunu, her şeyini, imkanlarını sağlayan bir adam. Ya bizim bu adamı desteklememiz gerekiyor. Taraftar olarak kesinlikle. Taraftar hep birlikte oldu bugün. Hep beraber el ele verdik. Liverpool'u beraber yendik. Okan Buruk, yönetim, taraftar hep beraber yendik biz bunu. Türkiye'de Galatasaraylılar yendi bunu. Galatasaray dışında herkes Liverpool'u destekledi. Biz Türkiye'yi ve dünyayı yendik. Türkiye'deki Galatasaray dışındaki taraftarları ve dünyayı yendik. Yenmeye de devam edeceğiz. İzleyin kardeşim. Hep beraber izleyin arka tarafta. Senaryo arkada.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray yazar.
Böyle hoca olmaz olsun. Bıktık bu hocadan. Arne Slot istifa!
Biz Azerbaycan'dan geldik maç için. Daha burada da yaşıyoruz. Sadece onu söylemek istiyorum. Yani iyi gün taraftarı olmayalım. Okan hocamızı destekleyelim. Fenerbahçelileri sevindirmeyelim. Okan hocamızı sonuna kadar destekleyelim. Yani böyle nasıl
Biz Avrupa takımıyız. Her zaman her yerde en büyük Cimbom.
Yaşasın Cimbom!
Böyle bir şey düşledik zaten. Hayal ettik böyle bir şey gerçek oldu. Çok şükür.
Kardeşim Slot gitti. Şimdi sıra Guardiola'da. Manchester City İngiltere'de Manchester'da onlara mezar olacak. Bak bunu da buraya yazın, tamam.
Çok mutluyuz. Fransa'dan geldik. Yeğenimle beraber Galatasaray'ın bugün maçı kazanacağını inanıyorduk ama aslında 1-0'da kazanacağını aslında hiç ummuyorduk. O da başka bir gerçek. Allah şükür olsun kazanabildik. Ne mutlu bizlere Galatasaraylıyız.
Bugün Galatasaray'ın kaybetmesini bekleyenlere çok güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Galatasaray dünyanın en iyi oynayan kulüplerden birine karşı futbol dersi verdi bizce. Tabii ki penaltıyla kazandık ama bu futbolun bir parçası. Herkese teşekkürler. İyi akşamlar.
Selamun aleyküm abi. Ses kalmadı 90 dakika boyunca.
Bu galibiyet %80 Galatasaray taraftarının hakkıdır. Çünkü Liverpool'a 90 dakikayı sağı zor dar ettik amına koyayım. Beşiktaş sıra sende, bekle. Liverpool'u yendik. <laughs> Yendik oğlum.
Vallahi Liverpool'un Okan Buruk. Koyduk. Tam anlamıyla koyduk. Hiç inanmıyordum gelirken ama attık vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu saatten sonra yapı diyen orul oru oru çocuğudur.
Bugünkü maç bence gene tarih yazdık. Her zamanki gibi. Böyle olması gerekiyordu. En doğrusu da buydu. Frankfurt elimizden kaçtı aslında. 5 tane yedik Frankfurt maçında. Ama bugün gösterdik gene Galatasaray her zaman tarihi yazmaya hazırdır. Ve gelecekte de yazacaktır bunu. Buna da inanıyoruz bütün taraftarda. Bugün maçı taraftarlar aldı. Gerçekten statta taraftarlar aldı bugün maçı. O kadar tavsiyem bu kadroyu bozmasın. Üstüne katsın. İnan ki bu Şampiyonlar Ligi'nden biz gruptan çıkacağız o zaman.
İnanılmaz. Okan Buruk'u çok seviyoruz. Her şey müthiş. 3 puan.
Pek beklemiyorduk bugün kazanacağımızı ama sonunda kazandık, bu takıma helal olsun. Yenilseler bile yani gururla yenince bu stat'tan ayrılacaktık. O yüzden bütün takıma helal olsun. Hocamıza helal olsun. En büyük cimbom.
Kusura bakmayın, yeni bir tane İngiliz karıdan çıktım. Öyle yani 8 posta yemedim, bir posta attım ama İngiliz karı bu. Çok bozdu bizi. Öyle bir koyduk ki vallahi belim ağrıyor ama cumartesi de inşallah 2 postada Beşiktaş'a attıktan sonra rahatlayacağım. Mükemmel koyduk. Osimhen'in 3. bacağı sahneye çıkacak Beşiktaş maçında inşallah. Biz de öyle 8 yemeyiz baba. Biz Türkiye'nin ve Avrupa'nın belirli takımlarının içindeyiz. Bizimle baş etmek için önce bizim seviyemizde olmanız lazım. Önce senin Şampiyonlar Ligi'ne katılman lazım. 17 yıldır Şampiyonlar Ligi görmüyorsun. Cahil hala çıkıp diyorsun ki bizim sayemizde Şampiyonlar Ligi'ndeler. Ben bugün Liverpool'u burada affedersin de yani kusura bakma da yani. İngiliz'in koydum. Senin gibi Yunanlara yenilmiyorum. Gavurlar.
Her zaman biz büyük takımlara, biz Avrupa takımıyız. Burada başarı istiyoruz. Hepsinin inşallah içinden geçerek Şampiyonlar Ligi'nde de inşallah çeyrek finalleri, yarı finalleri görmek. Biz buranın takımıyız. Lig umurumuzda değil. Zaten ligi gözümüz kapalı yeneriz. Bu saatten sonra inşallah önümüzdeki maçlara ala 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 çata çata vura vura geçeceğiz bakalım.
Çok iyiydik. Hak ettiğimiz bir 3 puan aldık. Mutluyuz. Tebrik ediyorum bütün takımı.
Haftaya rakip Beşiktaş.
Beşiktaş'ı da koyacağız inşallah. Yani bu futbol onu gösterdi. Beşiktaş'ı da yeneceğiz.
Dünyanın en iyisini dediler, getirdiler, yendik. Şimdi haftaya Beşiktaş bizim için çerez gibi gelecek. Onları da yeneceğiz, bitireceğiz hocam.
Ama gerçekten Liverpool'u kendi evimizde yenmek, futbol oynatmamak çok büyük bir başarı. Tebrik ediyoruz takımı. Helal olsun, bütün futbolcuları kutluyoruz.
Galatasaray çok güzeldi. Okan Buruk şaşırttı bizi bu sefer. Beklemiyorduk böyle bir Galatasaray.
Özellikle yani Arne Slot'a iyi ders verdiğini düşünüyorum. Bu şekilde devam et. Keşke Alanya maçında da bu şekilde oyun oynasaydık. Maç seçmeden her maç böyle oynamamız lazım. Takıma çok güveniyoruz, çok mutluyuz. Rehavete kapılmamak lazım. Şimdi Liverpool'u yendik. Aynı şekilde diğer rakipleri de aynı şekilde oynamak lazım. Bu oyunu devam ettirirsek çok iyi yerlere geliriz. Okan Buruk'a güveniyoruz yani. Affettik Okan Buruk'u. İnşallah böyle devam eder.
Avrupa bizi beklesin. Çatır çatır gelmeye devam edeceğiz.